Duygularım darmadağın anlayamazsın. Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki kanlı kuzgun geldi ve yatıramayacaktım aslında ama bir 9600 UC ile denemek istedim. Bayağı şanslı bir çarka benziyor. Tabii çıkartması kolay gibi gözüküyor ama yükseltmesi bayağı bayağı bir zor gibi gözüküyor. Biz sadece çıkarıp bırakmayı düşünüyoruz. Umarım 9600 UC'miz var ve tek atarız. Bayağı da şanslı bir çark açılımı olur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Böyle hızlıca geçelim. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı, like atmaysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle geldik. Haydi bismillah deyip böyle bir yapıştırdım abi ilkini. Umarım şanslı oluruz. İlkini geç demeyeceğim. Diğerlerini geç deriz. Bu arada efektleri çok güzel. Gerçekten çok güzel efektleri de. Hani elbiseyi o kadar beğendim mi dersen yok. Elbiseyi o kadar beğenmedim. Ama şeyleri çok güzel. Efektleri çok güzel. Hani buradaki çark açılımı bile çok güzel. Her 5 tane de bir tane bir öğe veriyor. Bakalım bize ne öğe verecek 5. de. 3. O kadar şanslı olup da tek atar mıyız acaba? Yok. Çıkartması çok zahmetli ya. Yani bunu mu verdin hep topu? 5. de vere vere onu verdi ya. Çanta. Ne? Abi çantayı verdi. Ben çevirmeyi bıraksam mı artık? Dansı verdi. Kızıl tüyler dansını verdi. Oha. Çantaya tek attık. Şöyle biraz da bir elbiseyi verse çok tadından yenmez. 15 tane biletimiz var. 15 tane biletle maalesef hiçbir şey yapamıyoruz. En az 1000 tane olması lazım ki kıyafeti alabilelim. Ne verdin? Boş verdi abi. Boş verdi. Kaç tane etti? 30. Rakamı görmediniz. Sakin sakin sakin. Rakamı görmediniz. Yani vere vere bunu mu verdin? Ciddi misin sen yani? Gittin orada garanti ödülden bunu mu verdin?
Şaka yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir geç diyeyim. Yani 20 tane onu da verdi. Bir tane daha bir geç diyeyim. Ora verdi. Muhtemelen parç dönüşecek. Evet, bir tanesi vardı. Diğeri yokmuş. Böyle bir tane daha yapıştırdım. Buna da bir geç diyeyim. UC'ler eriyor ve ben hala elbiseyi almadım. Yaklaşamadım bile. 192 materyalim oldu. Böyle bir tane daha yapıştırdım. Bir seri şekilde geç diyeyim. Elbiseyi alamadık ya. Çantayı verdi. Çantayı 100'e dönüştü. Bu güzeldi bak. Ama elbiseyi şeyden alamıyorsun ya. 1000 puandan alamıyorsun elbiseyi.
Yeter ulan ibine.
Alır mıyız sizce elbiseyi ya? UC'ler eriyor ve ben de burada eriyorum. Verdim be gülüm ya. Ya bunu verme. Bari biraz daha böyle pahalı şeyler ver. Hani 38. Hı. Orağa verdi. Bir daha abi geç. Yok abi ya. 504 malzeme etti. 504 malzemeyle biz elbiseyi alamıyor muyuz ya? Sen ciddi misin? Kazanabiliyor muyuz? Bunu geç yapmayacağım. Bir bakalım geç yapmadan. Hadi bakayım bir like atanların şerefine. Bakalım like atmış mısınız? Böyle elbiseyi verecek bir bakalım like atma şerefinize. Altın para verme. Zaten yükseltmeyeceğim için altın para istemiyorum senden. Altın para verme, yükseltmeyeceğim zaten. Abi bir süslemeyle kandırdı bizim. Bir süslemeyle kandırdı bizi. 2300 UC kaldı. Çıkmayacak arkadaşlar maalesef. Yani şeyde bütün her şeyi çıkardık hemen hemen ama bir kanlı kuzgun çıkmadı. Bir taneye yine değer gibi düşünüyorsun. Ama bunun için de maalesef 9000 UC yetmiyor. Biraz daha şanslı olman gerekiyor. Son UC'ler buradan tabii çok saçma şeyler de verebiliyor. Bunun gibi 35 parçacığa dönüştüler galiba. Böyle bir tane daha yapıştırdım. Daha fazla UC yatırmak istemiyordum ya. Galiba bir tık daha UC yatırtacak bana. Verdin onu. Verdi. Onu verdi. Tekli yapıştırayım bir. Geç bakayım. 8 materyal ne ya? Geç bakayım. Bir daha geç bakayım. Bir daha geç bakayım. Bir daha geç bakayım. Bir daha geç bakayım. Yok abi ya. Yok abi. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Garantili bile çeviremiyorum. 693 materyal etti. Baya baya bir kazık bir sandık.
Neyse. Daha yatırıp geliyorum. Evet canlar, UC'miz geldi. Hemen şöyle ezmeye başlayalım. Bir 3390 UC daha yatırdık. Yani bayağı bir pahalı bir mal oldu. Şöyle tekli yapıştıracağım. Tekli de garanti bir şey verecek ama garanti de çok saçma şeyler vermeye başladı. O yüzden bayağı bir zarardayız. Yani yatırmayacaktım da keşke yatırmasaydım diyorum şu anda. Yani hep bunu veriyor abi.
Son pişmanlık neye yarar?
Hep bunu verdi abi. Bunu verdi, bunu verdi.
Her şeyin bedeli var.
Hep bunu verdi. 767. Taneyi geçmeden yapacağım. Abone olanların şansına diyelim abi. Abone olanların şansına. Orak ver. 216. Bir defa daha çevirme hakkım var. Of. Bari şurası 1000 olaydı ya. Bari orası 1000 olaydı. Geldi mi? Bari şu elbiseyi vereydim. Bir şey ver bana. Bir elbise ver yani. Gözünü seveyim. Hep elbise dışında her şeyi verdim. Bir elbise ver bana. Ama kıracağım buraya. Evet. Evet. Evet gene. Hep üçüncü, hep elbiseden sonra üçüncü, ikinciyi veriyor. Hep elbiseden sonra ikinciyi veriyor. Hep istisnasız. Bak yine aynı. Oğlum sağında solunda bir sürü bir şey var yani. Malzeme var. Bir ondan ver, bir şey ver. Bak gene aynısını verdi ya.
Yerinde başlayalım abi, bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Oo tamam. Tamam, geri aldım. Tamam. Tamam, şahanesin bebeğim. En azından şükür elbiseyi çıkardık arkadaşlar. Elbiseyi çıkardık. Oh be. Şimdi videoyu başından beri izleyen arkadaşlar diyecek buna elbise çıkmayacak. Garanti çıkmışlardır. Ben burada kanlı kuzgun elbisemi aldım. Orağımı da aldım. 883 tane de materyalim var. Elhamdülillah elbisemi de aldım. Kalktım. Vallahi elbisemi aldım abi. Şimdi bana ne lazım yükseltmek için? Malzeme lazım da yükseltemeyeceğim galiba. Yükseltebilirim. Kanlı kuzguna dönelim diyeceğim de ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle yapıştırdım. Elbiseyi aldık. Çantayı aldık. Bir orada paraşüt kaldı. Beğendiğim bir paraşüt vardı. O paraşüt kaldı. Bir başka bir şey yok burada istediğim. Tamamım ben. Yani malzeme vereydin çok iyi olurdu. Biraz tuzlu bir oldu. Benim için en azından tuzlu oldu arkadaşlar. Şöyle beğenip like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bari bu elbiseyi ver. Onu da veririm ya. Geç abi geç. Çanta süslemesini verdi. Bir işe yaramaz. Şöyle yapıştırdım abi. Geç abi. Yapıştırdım abi. Geç abi. Son UC'ler. Eziyoruz UC'lerimizi artık. Son iki açılım. Yapıştır abim. Son açılım. Yapıştır abi. Şurada bir 53 tane. Al abim.
Gel abi yıldıza. Oha, 4 tane daha mı almam lazım? Eksik hesaplamışım. Matematik hocama selam söylüyorum. Yani çok pahalı. Gerçekten çok pahalı ya. Hani çıkarttın, düzeltmesi de apayrı bir pahalı. Kuşan abi. Yani burada bug'a giriyor. Evet. Burada bug'a giriyor. Koleksiyoncu ödülünü de aldık. Güzel. İstifçi ödülünü de aldık. Güzel abi. Sonra alırız onları. Sen bir dur orada. Şimdi neyimiz var? Emojilerimiz geldi. Emojilerden bakalım şöyle ne var emojilerimizde? Ha, maskeyi de almışız. Tamam. Maskeyi de aldık. Şurada kuşumuzu da aldık. Böyle abim. Yani fena değil. Elbise. Ya ben elbiseyi çok beğenmedim. Sadece elbisenin efektleri ve özellikleri çok güzel. Ama elbise bana göre çöp arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi de X Suite var. Bunu muhtemelen kullanabiliyormuşuz. Güzel. Abi bunu neyde kullansak? Şurada kullan mesela. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. 367 tane malzememiz kaldı. Bakalım ilerleyen durumlarda ne olacak? Orası bir kalsın. Şunları da bir alalım. Koleksiyon ünvanımızla paralı asker elbisemiz var. Ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Şimdi Emir'i bir çağıralım abi lobiye. Sakin bakayım ne diyecek. Nerede bunun? Lobide efekti nerede? Bebe ses vermiyor. <laughs> Al diye. Ağlama bebe, sal gitsin. Baya baya pahalı bir çark oldu. İzlersin zaten videoda. Bunun şey özelliği vardı. Lobidekiyle bir farklıydı. Ne oldu? Lobiye özel. Ha, kargayı çağırıp seviyor sadece. Başka bir şey yok. Yani. Video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyse abone olup like atmayı, yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce yükseltmeli miyim? Biraz bayağı pahalıya mal olacak. Şuraya bir ara bir 60 UC'lik bir şey daha bir yatıracağım muhtemelen. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın.